Bütün yaşamı devlet memurluğuyla geçmiş. Çocuk Esirgeme Genel Müdürlüğü yapmış, milletvekili yapmış, belediye başkanlığı yapmış birisi Ankara'nın en zengini. Hakkında sokağa çıkın, AK Partili, M H P'li, C H P'li, hakkında bir tane olumlu laf söyleyen kimse yok bu adam hakkında. Oğlunun bir gün sigortası yok. Milletvekiliyken, milletvekili olunca sigortalı olmuş. Televizyonları var, şirketleri var. Geçen yıl mecliste açıklamıştım. Evinin değeri altı yüz milyon lira. altı yüz milyon lira evinin değeri. İncek'te, Ankara'nın en gözde yerinde on dört dönüm arazi üzerine on dört dönüm arazi üzerine ev yapıyor. Saunası iki villa kadar. dört bin küsür metrekare bir ev yapıyor. Bunlarla ilgili kimse soruşturma yapmıyor. Kardeşim Osman Gökçek hangi parayla, hangi vergilendirilmiş kazançla bu evi yapıyorsun? altı yüz milyonluk evi. Ey Melih Gökçek, sen bu parayı, bu kazancı nereden elde ettin? Buradan soralım. Bu kazancı nereden elde ettin? Nereden kazandın? Hodri meydan. Mansur Yavaş'ın da mal varlığını araştıralım. Melih Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Osman Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Kim hırsız, kim namussuz ortaya çıksın. sekiz yüz on milyon dolar. Türkiye tarihinin en büyük yolsuzluğu çöp oldu. Anka Park, dinozorların, plastik dinozorların yapıldığı yer çöp oldu. Onunla ilgili bir soruşturma yok. Mansur Yavaş tarafından savcının önünde onlarca dosya var. Melih Gökçek'le ilgili bir tek soruşturma yok. Bir tek soruşturma yok. Ama Cumhuriyet Halk Partiliysen, muhalifsen üzerine geliyorlar. Bizim saklayacak, gizleyecek bir utancımız yok. Bir şeyimiz yok. Ama hodri meydan diyoruz. Kim hırsızsa, kim belediye kaynaklarını cebine atmışsa araştıralım. Hodri meydan. Hodri meydan. Buradan bir daha soralım. Osman Gökçek o evi nasıl yaptın? Nereden kazandın? Kaç kuruş vergi verdin? Melih Gökçek kazançları bir araştıralım. Nereden kazandın? Ya devlet memurluğundan insan para kazanır mı? Belediye başkanlığından insan zengin olur mu? Kim siyasetten para kazanarak zengin olmuşsa hırsızdır o.